Hadi villada da yap oğlum. Bulut'un villada da yap, villada hadi. Sil oraları oğlum, hadi sil. Sil oğlum hadi. Ama süpürdüğün silmen gerekiyor. Hadi yap oğlum.
Bak. Orada. Bak orada.
Evet orada.
Bak orada.
<laughs>
Bak orada.
Seni çekiyorum ben. Hadi git yap, seni çekiyorum. Videonu çekiyorum. Hadi. Ama ikimiz buradayken kimi çekeceğiz biz?